Ben en azından seneye göreceğim. Bu orospular beş yıl sonra görecek ama. Ne beş ama? altı yıl.
Fuck you.
Fuck off nigger.
Fuck your sticker.
Orospu çocukları. Fuck your exam. Fuck your exam. Orç. Ha, ne oldu? sıfır nokta bir milisaniye. Ha, götüne sok.
Ay babanı götünü.
Ben altmış dokuz yapıyorum beyler. Aa, kimmiş bizi siken herif? Orospu. Kim lan amına koyayım? Fuel. Yakıt mı bizi sikecek?
Benim telefon çalıyor.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Ne var?
Davar. Ne yapıyorsun? Çok riskli hareketler yapıyorsun.
Tamam. Hay sikeyim.
Babaannenin kemiklerini ayırıp öldüreyim ya. Niye bekliyoruz? Yakıt bizi sikecekmiş ya beyler, dikkat edin. Yakıt. Yanlış duymadınız. Yakıt.
Yakıt kim?
Fuel.
Ah!
Fuel var ya, fuel. Ha, siz obsidyen yapıp bize kafa mı tutuyorsunuz? Amına ki.
Oo ben gel.
Babaannenin kemiklerini bak şu an sikti kanka. Orospu.
Napoli canın var mı? Gözükmüyorsun ama. O bayağı önemliymiş.
Bana geldi ağla.
Yas tut şundan.
Bana geldi.
Oo sarı ne haber Keko?
Bana geldi. Kara kedi gireceğin ananı. Ananı.
Sonra?
Porna.
Sonra oğlum.
Porna.
He? İtin oğlu gel buraya.
Kara kedi gireceğin aramıza. Seni şöyle alalım otur yakınımıza.
Siktir git. Geliyor geliyor geliyor.
Gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli.
Ne yapıyorsun? Fantazi mi deniyorsun? Kaşalot. Set almış Napoli o porno ya.
Fantezi yapıyorum ya.
Kırsarp.
Analacı olmadı yemedi sözüm. Acımasız olalım hadi gel iki gözüm. Bu da çözüm olmadı gön acısına.
Napoli kır.
Seni öne alalım yürek atılmasına. Olmadı bitmedi fiyakası.
Bu niye giriş yaptı?
Alalı zor benim.
Ne oldu yine ya? Ahmet'e bir bassam. Ahmet ah! Nasıl bir çocuğum oyun?
Önüme yetme yanarsın ateşi çok. Bir gecelik yüz yüze bakışalım. Kırdım bu arada.
Ya
Kara kedi gireceğin aramıza. Seni şöyle alalım. Mutlu... Acil gelin. Yoksa tek başıma dalacağım.
Ya bu şarkıyı nereden buldun? Sizin köylü mü? Bu şarkı kalitesi ne böyle ya?
Benim köylü. Bir gelseniz ama niye yediklerim hadi la. Bay tek dalıyorum amına koyayım. Çok da sikimli.
Hayır.
Evet daldım bile.
Hayır kaşar.
Anneni sikeyim. Orospu çocuğu sen A F K'ydın.
Hayır eline verirler.
Ya sen A F K'ydın, ben ona dayanarak daldım ya piç.
Sana saldırma dedik de öyle eline verirler. Benci it.
Ben bencil değilim bir kere.
Ne oldu şimdi?
Ben Terminatörüm.
Sen benim kafama bomba mı atmış oldun he? Gel.
Ben Terminatörüm.
Oha. Şunu. Bitti, ben uğraşmam hadi. Buraya fırını aldın ya. Çocuğun keline boşalt.
<laughs> Oo. Na orospu. Na pislik. Napolyon. Partiyi bana bırak. Oğlum niyesi mi var? Eşek. Öğrencim diyor ya. Allah'ım yaşlara bak ya.
Ah girmeyin falan ne olur.
Şakana boşalayım. Yarı küfürlü bir video oldu bu da. Bir olsa, anlatsa dünya, sarsılsak yok. Görüyorum. Ananın nikahıymış. O nasıl bir vuruş lan? La bacınla hoplaşayım ya. Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi.
Amına dayayım siyahın adamlar geliyor beyler.
Beyler adam adam geliyor amına. Ahmet çabuk.
Bombanın karnına vurdum iki dakikada.
Mavi geliyor. Maviye bakıyorum ben. Ben maviye bakıyorum.
Tamam onlar orada dursun. Ben gider yeşili patlatırım. Arkamdan geliyor zaten dangalak.
Babaanneni sikeyim ya. Ben nasıl oraya düştüm ya?
Ah.
Ne kırıyor?
Arkamdan niye geliyorsunuz kardeşim? Siz ses sakat mısınız ya?
Babaanneni kemikliyim. Çabuk çabuk. Mamut direkt arkaya gel. Mamut direkt arkaya gel. Mamut gelme arkaya. Mamut gelme arkaya.
Ama gidiyor.
Tamam. Çabuk fırın.
Amına dayayım, o benim arkamdan gelen dangalak kimdi o?
Çabuk fırın. Fırın. Ahmet! Ananı yiyeyim Ahmet, ananı.
Gerçekten küfür. Aa, lan bed gidiyor. Bed gidiyor. Arkalı önünü yiyorum amına koyduklarım yardım et.
Ahmet ananı yiyeyim. Yeşil de var orada.
Aldım tamam. Bak kill çalmaya duruyor. Karısına soktuğum.
Fırını bekleyin artık anneni.
Ol şu fırına. Tuzak.
Ben buradan çıkarım oğlum. Aldınız sandım ne kanka, biz orada bile değiliz amına koyayım.
Yani.
Biz biz oranın yakınında bile değiliz ya. Ay!
Avradını götünden.
Avradını sikeyim. Sar. Sar.
Kaç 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 arkaya doğru kaç.
Arkamı görmüyorum amına. Ya orospu çocuğu sekmiyor ki. Burada küfür ederim ben abi. Ahmet aldım fırını bu arada.
Kı- Napoli kır. Napoli kır. Napoli kır. Gir.
Yeşile dikkat et, yeşile dikkat et.
Gerizekalı herif benim arkamdan koşma ya.
Yeşile dikkat, yeşile dikkat.
Yok yeşil kendi halinde sarıyla uğraşıyor. Salla onu.
Ay, yayı var, yayı var, yayı var. Mavinin yayı var artık. Aaaa, kaplayacağım şekle şemale sokayım. Aaaa! <laughs> Niye space'e basıyorsun ya? Aptal herif. Space'e niye basıyorsun ya?
Bak şu an kırdım bizi. Şu an kırdım.
Kafama dayayım ya. Yayı var, yayı var, yayı var.
Tayı topluyor Oçun oğlu. Şu sarıyı öldürmemiz lazım.
Ha pingine sokayım be.
Napoli kes onu sen.
Ha pingine dayayım.
Geliyorum. Dayan oğlum.
Ah. Sik onu.
Önüne çıktım jump scare gibi. Yat.
Pingli piç.
Yapıştır.
Yayına dayayım.
Ah.
Dayına yayayım. Oha.
<laughs> Oğlum biz yıllardır ok kullandık. Amına kodum, sen kime ok atmaya çalışıyorsun? Oç.
Yaşarım.
Tüm ihtimallerin amına koyduktan sonra erkekler. Bomba bomba bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Bir de bir bak daha neleri vardı.
Alttan biri kazıyor oçun oğluna bak.
Ah! Geliyor. Anır, eşşoğlu eşek. Anneni sikeyim. Ya bunun pingini götüne sokayım.
Napoli fırın gel gehbe. Fırın gel gehbe. Kılıcı daldı vay gay porno.
Birader ben bu ben bu anasını sattımın pijinin pingini sarı mı?
Da geldi.
Bacınla yiyişim o ne? Sarıyı alsanıza beyler. Onu istiyor.
Babanın amık.
Bu kızı zaten sayfasında arkadaş arıyor. Ya pingine dayayayım.
La öldürün lan şunu.
Lan! Ya! Pingine sokayım, pingine, pingine. Aptal otistik ya. Ya bu nasıl bir internet ya? Götünle mi çekiyorsun internet amına?
Ay gel Samet. Şu, şu mavi. Oğlum ya bomba attı kaç.
Onun anasını atayım bombayı.
Gidi kurban gitti daha yeni.
C P S mi?
Korumalı yol yapıyorum.
Ah. Allah belanı versin. Ne sarısı?
Korumalı yol yaptım.
Ne sarısı? Öldüm. Kendi mallığımı öldüm ama. Sarı nerede? Fırını aldım. Abi mouse dur. Bacınla yerleşe yerleşe.
Yaylıyı düşürdüm yes.
Abi mouse takılıyor, mouse takılıyor.
Yaylı gitti.
Sikeceğim böyle oyunu.
Yaylı. Aa üstümüzde mavi var.
Pinkli or ya Napolyon'un göt deliğine sokayım.
Yaylı Mustafa. Ah. Bu niye al geri zekalı. Al sana korumalı yol yaptım.
Altı elmas, altı elmas, altı elmas, sekiz elmas, sekiz elmas. Çık. Çık.
Kaç.
Sokarım böyle oyuna ya.
Oğlum ne oluyor lan bir anda? Action, action, season, mission.
Annenim!
Bir yandan çubuk kraker yiyorum.
Video!
Porn. Man, geri zekalı.
Yandan da çubuk kraker.
Ve Tahtalı köyün yolcusu kalmasın. Doya doya bitmez tatı.
Brrra. Mavi patlatacağım şimdi. Bir kişi kaldı zaten gay porno.
Mavi patlattık, patlattık, bir kişi kalmış gay porn. Patlat, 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 helal patladı.
Açtım zaten. Bed açık. Lanet olsun.
Fırına aldık e, şey. Porn mamut.
Neden alıyorsun?
Ben almadım. Ahmet aldı.
Ya sen ne yarrağımı gördün ki zaten. Senin ben kör gözünü s**eyim.
Koş, koş, koş. Koş kendisi koş.
Aşağı düştü Allah'ım. Kazmam var, sikebilirim.
Ama öndekine takabilirim.
Atla Sarp. Sarp atla. Sarp korkanın çocuğu olmaz Sarp.
Sarp anasını belledim onun. Sarp kırıyorum Sarp.
Ben kırıyordum, neyse kır.
Ah. Orospu.
Ah. Elume verdu.
Ben babaannenizi kemiklerini ayırayım ya.
Bu arada Napoli nerede bu karısını yediğim Napoli?
Birazdan oyunu bitirecek büyük ihtimal. İnşallah.
Halal lan sana.
Orhun abilerinden bir ampul alana Napoli'min götüne bir ampul bedava. Napoli partiyi bana devret.
Yine gelmiş ağzına baş aldım.
Oğlum biz nasıl yendik de bu maçı bilmiyorum ki. Yendik oğlum. Babayız biz baba.
Suka pizza suka.
Suka, biliyet, boruk.
Biz biz seks oğlum.
Bizim takım pom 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 pom.
Sakişka. Oha takımlar full.
Sevgilim ol kalbimi çarkam.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun ya? En mutlu C ambulance.
Oha ilk defa dolu bir oyun gördüm. Ha ha ha.
<laughs> Tepki, tepkinin yapay olduğu ne kadar belli.
Komik.
<laughs> Theodoront.
Ah hemen geliyorum usta.
Çabuk usta.
İmam ne diyor abi? Anana sor diyor. Soktu ne?
E ananı yiyeyim, vurdum.
T özentisi Halil G. Aslanım, aslanım diyene ağzına yaslarım. Bu Ahmet'in çoluğunu, çocuğunu, avradını, iflahını sikeyim. Şurada üç kişi var bak, gidiyor yoldaki ipneleri vurmaya çalışıyor. Bir kişi yolda. Ben iki kişiyle iki ve bir atıyorum şu an. Ama bu kaşar olduğu için bu ikisi de. Bak geldi kilimi çaldı işte. Ben bunun avradını sikmeyeyim mi? He? Çoluğunu
Vallahi billahi.
seni coğrafyanda sikeyim. yüz yirmi tane bloğu sana sokum.
<laughs> Sarışın.
Şimdi bana söylüyorsun bir kilo demir mi ağır yoksa bir kilo pamuk mu?
Ahmet sana diyor.
Hayır sana diyorum.
Bana mı diyorsun?
Ahmet yaranın kafası o, bilmez o.
Tam ikisi de benimki daha ağırdır moruk. Ah! Nereye gittin o fireball? Ananın...
Uçurdum herifi. U- uçurdum herifi.
Babanın kemiklerini sızlatayım.
Kır.
Ben nereye uçuyorum lan?
Sakişka. Oo. Oh! Ananı götünden.
Bizim takım efsane yine. İstesem de doğmasın bir sene.
Ya hani bize ne değil mi gerçekten?
Mal işte. Bana ne am?
Bana ne oğlum senin takımın efsane bok gibiyse.
Takım bok gibi, bok gibi ise, efsane ise.
Niye gidip de şey yazıyorsun, çete yazıyorsun? Patladı, saplak.
Bize ne amına? Biz sanki bir ve üç atmadık hiç.
Ha bana ne?
Biz sanki bir ve üç, bir ve dört, bir ve sekiz atmamış gibi konuşuyoruz. Tipini yardım.
Ah! Az da bir boşluktan aşağı intihar ediyorum.
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Mavi ortaya geliyor. Şunun eline verim.
Ah ne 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 ne. Gerizekalı düştü ki.
İki kişi. Neyse siktir et onu. Yapıştır.
Ah ne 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 ama benim o.
Oha öldürmeye çalışmış Ahmet. Sübhanallah.
Kırdım.
Yapıştır. Düşürdüm. Düşürdüm ikisini.
Ahmet senin iflahını sikeyim be.
Gerçekten Ahmet'in karısını boşaltayım. Of akıllıya bak.
Ahmet aklını yurdunu sikeyim Ahmet. Aklını amınla yer değiştireyim Ahmet.
Bekleme bu. Tamam.
Dal yarak.
Hadi seksçiler.
Amına koyayım bütün işi ben yaptım. sıfır iki sıfır kırma sıfır sona öldürme. Anneni yiyeyim ya.
Ben bu çocuğun avradını sikeyim. Amcına koyayım bu çocuğun karısını.
İki kişi oğlum, bir ikiye bir atarsın be.
Ben atarım da yanımda Ahmet varken atamam.
Bu ampuf Napoli varken de olmaz.
Ya ananı sikeyim o bloğu.
Geliyorum tam tepende, yavaş ol.
Senin ananı götünden sikeyim, o nasıl bir vuruş ya?
Ay babaanneni götten yeleyim.
Ben dedim amına koyayım.
Ey! Pussy!
Ben dedim amına koyayım. Sıfıra sıfır giden bir oyun olamaz ya.
Öldürme bir kırmam var. Ey!
Sıfır öldürme, sıfır kırma. İki kilim çalındı, bir tane yatağım çalındı. Götüne sokayım. Niye gülüyor amına yediğim.
Arsın.
Baksana amına, az önceki el on bir bin yedi yüzdüm tam.
Seni.
Hala on bir bin yedi yüzdüm. Bacınla yiyişim ya. Küfür etmen komik diyor bir de. Amına yediğim ya.
Gerçekten ha. Ablanı götünden sikeyim. Ablanın amcığından kan foşkursın.
Foşur foşur amına. Bak video küfürsüz başladı, küfürle bitiyor. Böyle iş mi olur ya? Yarı küfürlü video. O yana giden kim amına?
Hmm.
O yana giden eşşoğlu eşek kim?
Napoli kaşarı kim olacak? Garısını beş liralık sakıza satan Napoli kim olacak ama?
Bak. <laughs> Bak da te buradan gördüm. Te buradan. Bursa yolundayım. Gemlik yolundayım.
Geldim.
Hepsi asist amına.
Napoli itnesi nerede bu arvadını yediğim Napoli?
Hepsini asist ya. Kırmızı geliyor.
Oy!
Kırmızı geliyor.
Clutch asiktir!
Kırmızı geldi. Vallahi Ahmet girdi.
Clutch ya, clutch ya.
Vallahi Ahmet girdi.
Bu fırın alanın avradını.
Ahmet senin avradını alabilirsin.
Ahmet gerçekten anan bana niye sövülüyor hak ediyorsun ha, amına koydum. Allah kahretsin.
<laughs> Dur sakin ol.
Tamam tutundum. Sakin.
Chat'i okumadım.
Çok korktum ama.
Chat'i nasıl okumadın ya?
Chat'i bir siksem seni de seni de chatini de amın düdüğü.
Senin götüne sokayım ya.
Kır.
Dur. Ağzımda bir Let's fucking go.
Let's fucking go.
İçiz miçiz sikiş. La oğlum!
La kırın.
Lan!
Hayır.
Lan adamın bir canı var. Sabahtır adamın eğimin üstünde annesini sikeyim böyle oyunun ya. Sana bir şey diyeyim mi?
Soğume lan.
Arada bir arada bir harbi diyorum bu oyunda vurmuyor. Hitboxlarına dayayım bu oyunun. Vurmuyor abi adama, vurmuyor. Ok mu? Ananı yiyeyim.
Yay var.
Yayı var, yayı var, yayı var. Ah, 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 ah.
Bed açıktı, kırabilirsiniz.
Kırıyorum.
Kır kır kır.
Bed nerede amını yiyeyim?
Siki bir.
Aa kırdım.
Ah, ağzıma sıçıyorlar. üçe bir. Ah.
Amma.
Saydım kaç gün oldu.
Bana! Bana! Yaşar mısın fırına olsun?
Osurma fırına, osurma, bir canı var ya, Allah belasını versin ya.
Aldım ki ağla.
Orospu. Evet, bugün yanımızda Reis, reis sana küfür etmediğim halde gelip anama kadar laf ettin, adamlık mı bu?
Herkes kılıç alsın. Set alıp yarak iş yapmadım.
Kim yaptı bunu?
Napoli amcı.
Eşşoğlu eşekler.
Siktir git O E yazmış.
Aptal işte.
Götüne beş liraya değer biçtiğim Ahmet. Uç lan uç. Anasının amına uçtu herif.
Orospusi.
Oo beleş altın. beş tane hem de. Of sekiz. Oo iki tane demir götüne.
Oğlum adamın son kalan nerede?
Aha düştü. Eşek Napoli eşek. Herif bedin içinde bekliyor bu arada. Bed boş. Taş varmış amık.
Adam çıktı, adam çıktı, adam çıktı moruk.
Elimle taş kırıyorum şu an. <laughs> Elimle taş kırıyorum şaka gibi.
Orospu çocuğu köklemiş hileyi ya.
Kırdım canim.
Helal olsun canım. Vay bacını sikim, bu neydi lan?
Ah! Orospunun oğlu.
O hile galiba la. Ne o değil, pardon, o hile değil, o hile değil. O hile değil, o hile değil.
Kapa lan! Kapatacaksın.
Çenesini kapatsın.
Yalayan can.
Ya ananın. Ya ananı. Bak M S'im çok. Bak ana. Kırsana şurayı, kır kır.
Oo, size bir osurma kıyağı yapayım mı?
Şurayı full kır, şurayı full kır.
Sizin alttan aldığınıza dair şüphelerim var.
Sen kır, sen kır, sen full kır, sen full kır. Kır şurayı full. Kırsana! Amını siktimin oğlu, kır artık.
Herif kırıldı, ben kırdım ya.
Aptal Ahmet'e diyorum ya. Amını siktim, vurmaya çalışıyor adama ya. Kır diyorum adama, vur, vurmaya çalışıyor ya. Yandan yarrağımın başını vuruyorum. Bir kere vurduysan amını... Tövbe estağfirullah ya. Bağırttırıyor beni amına kodumun yerinde ya.
Birine.
Kırmızı saklanmış mı ya Sakişko?
Hile oçu da aldım. E, sallanmışsak işte. Bir pusula alayım ya. Düşen o mal kim? Aha zümrüt delisi başarımı kazandım. Hacı bence bowling toplarının üstünde bu.
Bu aşağıda mı yukarıda mı?
Bakayım.
Yukarıdadır bence de.
Aynen öyle, bowling toplarının üstünde. Tam benim üstümde bak bak.
Gördüm.
on dokuz metre sayıyor. Nasıl lan? Daha yukarıya koyamıyorum. Hayırdır?
Nerede oğlum bu?
Aha sana doğru gidiyor. Senin orada.
Buldum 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 buldum. İsmini görüyorum bir dakika. Ama bunu ben nasıl alacağım bir saniye. Bu beni aşağı atar. Burası kırılıyor mu? Yok.
beş metre, dört metre. Çıkamıyorum ki amına.
Sakişko.
Hey!
Aptal herif bir de kendini kapatmış sana bakıyor amına.
Boşal. Down. Down.
Pardon.